Efendim ben tekel bayisiyim. Ee, alkol ağırlıklı satışımız var. Bugün on birinci ayın on biri karnaval başlangıcı olmasına rağmen ama hiçbir alkol satamıyoruz. Tamamen e, şu anda sigara ve yiyecek, normal içecek satabiliyoruz. Normalde bugün biz e, iki palet falan e, bira satmamız lazım. Ama hiçbir alışveriş yapmadık. Ve yanımda üç dört kişi çalışıyordu. Onlara da ekmek parası veriyorduk ama o da olmadı. Almanya genelinde bir koronavirüs e, salgınından dolayı maalesef bu hallere düştük. Allah sonumuzu hayır etsin. Ya müşteriler, alkolikler geliyor, istiyor ama biz vermiyoruz. Ee, yapacak da bir şey yok. Çünkü cezası büyük. Ee, bütün e, dükkanlar zaten şu an kapalı. Bu haberi e, duymayanlar, bilmeyenler geliyor, e, torbasını alıp geliyor ve ben bira alacağım diyor. Ben de diyorum yasak var. Nasıl bir yasak var diyor. Şok geçiriyor adam. Onun için e, yani biz de bir şoktayız şu an. Yapacak da bir şey yok yani. Almanlar için önemli bir gün. Karnaval başlangıcı. Bunların Sitzungları var, oturuyorlar, kalkıyorlar, hazırlık yapıyorlar ama bugün de e, başlangıcı eğlencesini yaptıkları için herkes bir şokta şu an. Hiçbir oturum kalkma e, Sitzungları yok. E, ama
Peki bu kadar süre içerisinde siz şahit oldunuz mu böyle alkol yasağına Almanya'da?
kesinlikle, kesinlikle e, yasak değildi. Gece saat üçe dörde kadar satışımız vardı bizim.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
E, on beş yıldır bu işin içindeyim.
Ama görmediniz.
Hiç kesinlikle görmedim. İlk defa yaşıyoruz. Almanlar da şokta zaten yani.
Peki.
İçemeyenler tamamen berbat.
Bugün Almanya tarihinde ilk defa karnaval başlangıcında on birinci ayın on birinde alkol yasağı var ve eğlence yasağı var. Ee, kırk yıldır burada yaşıyorum ve ilk defa böyle bir şeye şahit oluyorum. İnanamazdım. Ee, Ben mesela restoranda çalışıyorum ve e, barmenlik yapıyorum. Normalde böyle bir günde biz otuz kişi ya da otuz beş kişi çalışırdık ve dünyanın umzatsını, cirosunu yapardık. Ama bugün çalışmıyoruz, evdeyiz. Türkiye'de aynı yasaklar olsaydı dünya ayağa kalkardı.
Okay.
Türkiye yobazlaşıyor diye. Ama maalesef korona Covid on dokuz yüzünden Avrupa'da bugün e, alkol yasağı var ve günlerdir süren e, saat on sekizden sonra, ondan sonra alkol yasakları var. Yani nereden nereye? Benim söyleyeceğim bu kadar.